Herkese selamlar. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Biraz böyle farklı bir giriş yapmak istiyorum. Aslında bugün sizle biraz böyle hem e, evet bir kamera anlatacağım ama bunu böyle çok da e, teknik olarak bahsetmeyeceğim. Çünkü bu fotoğraf makinesini zaten merak edenler bugüne kadar yüzlerce video izlemiştir. Dolayısıyla da teknik konularına hakimdir. Yani burada çok fazla o kısımlara girmeyeceğim. Ben bir süredir bu A yedi R beşi kullanıyorum. İlk çıktığı zaman bir test etme niyetim vardı ama makine o kadar çok sevilmişti ki böyle sürekli bir yerlere gidip geliyordu. Biraz zaman geçince ben de artık denemeyi istemedim. Çünkü pek çok video yapılmıştı. yüz dört yüz objektifle, iki yüz altı yüz objektifle, üzerine takılı olan yirmi dört milimetre f bir nokta dört objektifle, şu an F X üç kameraya takılı olan yirmi dört yetmiş iki sekiz G Master iki objektifle epeyce bir zamandır kullanıyorum. Dolayısıyla gerçekten hoşuma gitti. Ee, bazı paylaşımlar yaptım işte. Hikaye paylaştım Instagram'da, Reels videoları paylaştım vesaire. Sizlerden de ciddi anlamda bu A yedi R beş nasıl abi merak ediyoruz, bir de senin gözünden dinlemek istiyoruz, izlemek istiyoruz diye bayağı bir mesaj geldi. Dolayısıyla bu videoyu çekmek istedim. Şimdi Sony A yedi R beşin özelliklerini falan filan bir kenara bırakalım. Bunu web sitesinden ciddi bir şekilde açıp okuyabilirsiniz. Ben bu fotoğraf makinesini aldığımda ilk hissettiğim şeyi sizle paylaşayım. Sonrasında da hani özellikleri bana neler kazandırdı, dezavantajlı durumları var mı, işte video, fotoğraf kalitesi vesaire bunları konuşalım. Ve videoyu çok uzatmadan kapatayım. Bu arada uyarayım, hani ben çok uzatmadan diyorum ama benim videolarım çok kısa olmuyor. Çünkü çok fazla teknik mevzu oluyor. Sizlere gerçekten böyle doyurucu içerik yapmak istiyorum. Kendimi tutamıyorum. Biraz fazla detaya giriyorum belki. O yüzden videolar uzuyor. Neyse hemen başlıyorum. Şimdi ilk olarak ben bu fotoğraf makinesini elime aldığım zaman gövde yapısının şu tok olması, normal diğer makinelere göre daha iri, daha etli bir tutma yapısının olması açıkçası çok hoşuma gitti. Dolayısıyla kalite hissini çok iyi bir şekilde hissediyorsunuz. Makinenin kaliteli olduğunu anında fark ediyorsunuz. Zaten standart Sony'nin işte tuş yerleşimleri vesaire menü düzeni aynı. Fakat güzel olan taraf şu. Ben Sony ile alakalı size bir şey itiraf edeyim. Ee, Sony'nin A yedi üç, A yedi R üç kısmen, A yedi S ikiler, A yedi ikiler falan, hani daha önceki A yedi R iki modellerindeki menüsünü gerçekten sevmiyordum. Yani o menü beni deli ediyordu. Bir fotoğraf makinesini ben sezgisel olarak kullanmayı çok seviyorum. Yani fotoğraf makinesini aldığım zaman bir uzvummuş gibi çok da düşünmeden hızlı bir şekilde kullanabilmem lazım. Bu A yedi iki serilerinde ve A yedi üç dahil, R üç kısmen e, maalesef böyle kullanılamıyordu. Ne zaman ki A yedi S üçü ben kullanmaya başladım, zaten belgesel çekimlerinde çoğunlukla o makineyi kullandık. Gerçekten sezgisel kullanılabilen bir makine. Zaten A yedi S üçten sonra Sony tüm makinelerinde menü, tuş yerleşimi kullanımını tam olarak benzer şekilde yapmaya başladı ve fotoğraf makinelerini çok rahat kullanıyorsunuz.
Antalya'da Sony A dokuz üçün lansmanına gittiğimizde o videoda da söyledim zaten. A dokuz üçü elime alır almaz hemen çekime başladım. Yani hemen anında ayarlarını yapmam çok kısa sürdü. Yani bir iki dakikamı almadı kendime göre ayarlarını yapmam ve anında çekime başladım. Bu çok güzel bir şey. Ee, o yüzden de artık Sony e, fotoğraf makineleri ve video kameraları gerçekten sezgisel olarak kullanılabiliyor ve sizi yormuyorlar. A yedi R beş'te böyle bir makine. Bu yönünü çok sevdim. Profesyonel bir makine olduğu için genelde tuşlar kilitli, böyle kendi kendine dönmüyor. Siz bunları ayarlayabiliyorsunuz. Her şey basılarak, bu kilitleri açılarak yapılıyor. Bu çok güzel. Bir fotoğraf makinesinde, yani fotoğraf makinesi vizörden bakılarak, hani fotoğraf vizörden bakılarak çekiliyor. Biraz benim gibi filmli makine döneminden geliyorsanız böyle bir alışkanlık var. O yüzden vizörün parlaklığı benim için çok önemli fotoğrafta. Bir de kuş, yaban hayat, spor gibi fotoğrafçılıklarda e, objeyi gerçekten iyi bir şekilde görmek istiyorsunuz ve vizörün size pozlamayı, ne yapmak istediğinizi doğru aktarması gerekiyor. Bu vizör öyle bir vizör. Çok parlak, çok keskin, gayet güzel. Neyse onu görüyorsunuz ve çekim yapıyorsunuz. Sonra bir şaşkınlık olmuyor. Vizöründen tam puan veriyorum vizörüne. L C D ekranın çözünürlüğü o kadar yüksek değil ama L C D ekranda gayet iyi. iki milyon yüz nokta gibi bir L C D ekran var. Fotoğraflar doğru görünüyor. En azından onu söyleyebilirim. Dolayısıyla fotoğraflar doğru göründüğü için çektiğim şeyin bilgisayarda nasıl görüneceğini anlayabiliyorum. Hatta diyebilirim ki yani monitörde sanki böyle grenliymiş gibi, ya bayağı yüksek gren oldu, çok yüksek I S O'da çektim, acaba öyle yapmasa mıydım dediğim fotoğrafları, hatta geçen Instagram'da sığırcıkları paylaştım. bin altı yüz I S O'da ışık yok, yağmur yağıyor vesaire. Gayet temizmiş aslında bilgisayara attığım zaman. RAW fotoğrafları çok daha iyi. Fotoğraf kalitesini anlatacağım. İnanılmaz bir dinamik aralık var ve görüntü kalitesi muhteşem. Özellikle mesela yana açılması bir avantaj, işte vlog falan çektiğiniz zaman, kendi kendinizi çektiğiniz zaman, ama gimbal'da kullanmak istediğiniz zaman da şu şekilde böyle yukarıya aşağı açılması ya da şöyle dikey çekimler, bu güzel olmuş. Bence artık bundan sonra bütün fotoğraf makinelerinde, bu Sony patentli mi bilmiyorum ama bu şekilde bir L C D ekran çok güzel olur. Onun haricinde bu gövde ile alakalı işte kulaklık, mikrofon girişleri, Type-C'den şarj olması, aynı zamanda dosya transfer edebiliyor olmanız, işte tam boy H D M I çıktısı olması, bu da güzel. Böylece standart bir H D M I kablosuyla, e, görüntüler aktarabiliyorsunuz. H D M I üzerinden de on altı bit RAW video çıktısı alabiliyorsunuz. Böyle Atomos Ninja gibi harici kayıtçılarla çok yüksek kalitede video kaydı yapabiliyorsunuz. O da ayrı bir özellik. Şimdi gelelim fotoğraf özelliklerine. Zaten bu fotoğraf makinesi biliyorsunuz altmış bir megapiksel çözünürlüğe sahip. Çünkü bu bir R serisi. Yani R demek çözünürlük demek.
O yüzden de R serisi fotoğraf makineleri böyle yüksek megapikselli. Şimdi altmış bir megapiksel aslında başa bela bir çözünürlük. Yani hem hard disklerde çok fazla yer kaplıyor hem de altmış bir megapikseli kullanacak lens bulmak biraz zor oluyor. O yüzden de geçen haftalarda paylaştım işte bu Sony'nin G Master serisi objektifler bu noktada önemli oluyor. Çünkü her objektif altmış bir megapikseli çözemiyor. Bu fotoğraf makinesiyle iyi objektifler kullandığınız zaman sonuçlar gerçekten bambaşka bir seviyede oluyor. O net. Ama diyelim ki işte bütçeniz yetmedi, daha ekonomik objektifler falan kullandınız. altmış bir megapikselin tamamını kullanamayabilirsiniz. Bunu söyleyeyim. Her objektif bunu yapamıyor. Ama bu fotoğraf makinesi içerisinde medium ve small şeklinde RAW formatları var. JPEG'de de aynı formatlar var. Dolayısıyla daha düşük çözünürlüklerde çalışabiliyorsunuz. Medium'da yirmi altı megapiksele düşüyor. Small'da on beş megapiksele düşüyor. Dolayısıyla hem A P S C yani Super otuz beş de var bunda. İsterseniz croplu bir makine gibi de kullanabiliyorsunuz. Croplu makine gibi kullandığınız zaman hem yirmi altı megapikseli hem on beş megapikseli aynı şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu da diğer bir artısı. Yani çok yönlü bir sensör var içerisinde ve size her noktada avantaj sağlıyor. İşte iyi bir objektifiniz var. Duvar giydireceksiniz. Ne bileyim büyük boy baskı alacaksınız falan filan. Moda çekimi yapıyorsunuz. Böyle durumlarda altmış bir megapikseli iyi objektiflerle kullanırsınız. Zaten profesyonelseniz kötü objektiflerle işiniz yok. Ama diyelim amatörsünüz fakat bütçeniz güzel. Böyle bir makine alabiliyorsunuz. Ama objektiflere biraz daha kısıtlı bir durum varsa o zaman da işte daha düşük çözünürlüklerle yine gayet iyi sonuçlar alabilirsiniz. Ya da yine altmış bir megapikselle çekersiniz ama elli megapikselini kullanabilirsiniz. kırk beş megapikselini kullanabilirsiniz gibi. Yani fotoğrafta siz yine altmış bir megapikseli kullanıyorsunuz da e, lens o kadar detayı ayıramıyor. Onu söyleyeyim. Yani bu biraz teknik bir konu. Buraya girmeyeceğim. O yüzden iyi lensleri tavsiye ediyorum bu makinelerle. Özellikle de G Master lensleri. Şimdi burada bahsetmemiz gereken diğer çok önemli bir nokta da bu fotoğraf makinesiyle zannediyorum Sony duyurdu. Yapay zeka A F sistemi, yani insan iskeletini de tanıyan A F sistemini e, bu makineyle zannediyorum duyurmuştu. E, burada şöyle bir güzellik var. Gerçekten bu A F sistemi çok iyi çalışıyor. Ben açıkçası e, pek çok farklı markayı kullanıyorum biliyorsunuz. Yani bir sürü marka, Nikon, Canon, Fujifilm, Sony fark etmiyor. Hepsinin A F sistemlerini biliyorum. E, belli ölçüde de amiral gemisi modelleri gerçekten hepsinde de iyi A F yapıyor. Yani böyle atla deve bir fark yok. E, ama burada şöyle bir olay var. E, açıkçası hani böyle bir takım engeller geçtiği zaman önüne hala objenin oradan çıkacağını, hala orada devam ettiğini falan yapay zeka burada biraz kullanıyor, biraz çalışıyor ve gerçekten daha fonksiyonel, daha işe yarar bir A F sistemi gördüm ben. Özellikle şimdi yaban hayat ve kuş fotoğrafçısı olduğum için mesela bu yüz beş yüzde de iki yüz altı yüzde de kuş fotoğrafları çekerken normalde böyle dalların kargaşık burgaşık şeylerin içerisinde küçücük bir kuşu hiçbir marka ve model böyle genel A F sisteminde şak diye bulamıyor. Yani bunu kim buluyor, netliyor falan diyorsa yalan söylüyordur. Bu makinede dahil bütün marka ve modeller öyle kuşu anında şak diye bulamıyor. Bakın şak diye bulamıyor. Bunun bir sebebi var. Çünkü bir şey yani o kadar karışık ki dallar, yapraklar, bir gökyüzü falan filan, yani kuşun böyle silüetinin çok belli olması lazım ki netlesin. Hani böyle kabak gibi bir, hani böyle fon karışık değildir. Kuş bir dalın üzerinde duruyordur ya da bir çiçeğin üzerinde duruyordur. Onu zaten herkes netleyebiliyor. Yani orada bir problem yok. Ama işin ilginç ve güzel olan tarafı şu. Mesela merkez A F'yi ya da esnek nokta A F'yi kullandığım zaman A F noktasını kuşun üzerine getirdiğimde kuşu buluyor. Yani diğer o dalları vesaire tamamen iptal ediyor ve kuşu buluyor. Kuşu bulur bulmaz da gözünü netliyor. Dolayısıyla artık o merkez nokta biraz başka bir yerde olsa bile o kuşu takip etmeye devam ediyor. Çok çıkartmadığınız zaman. Dolayısıyla çatır çatır gözü net fotoğraflar çekebiliyorsunuz. İşin güzel tarafı kuş karanlıktayken de bunu yapıyor. Tamamen ben vizörden bakıyorum mesela. Sadece silüet yani. Kuşun gözü gagası hiçbir şey görünmüyor. Ama yine netlemeyi başarıyor. Bu benim çok hoşuma gitti. Dolayısıyla o dalların arasında kuşu bulup netlemesi açıkçası çok başarılı bir A F sistemi olduğunu ortaya koyuyor. Bu ince bir detay. Yani böyle insanlar zaten bu şekilde kameranın karşısına geçin. İşte F X üçte netliyor. Bundan önce kullandığım markaların A F sistemleri de zaten insanların yüzünü ve gözünü netliyor. Ha bazıları durup durup kaçırıyor. Böyle gidip gidip gelme hareketleri yapıyor. O artık e, amatörlük yani. O makineler, ismini vermeyeceğim. Farklı videolarda zaten anlattım yani. Bazıları sürekli arama yapıyor. Bu hiç hoş bir şey değil. Ama Sony genel itibariyle bu sürekli arama tabir ettiğimiz, soluma tabir ettiğimiz işlemi yapmıyor. Hem objektifler solumayı çok iyi bastırıyor, hem makine yapay zeka A F sistemi kullandığı için biliyor yani bir şeyin böyle sürekli aranması videoda özellikle asla profesyonel olmayacağı için o arama işlemini çok yavaş ve dengeli yapıyor. Yani somut bir şekilde yapıyor. Sanki manuel netlik yapıyormuşsunuz gibi. Dolayısıyla da e, kötü görünmüyor. Doğrudan kullanılabilir bir halde. Bu ciddi bir artı. Yani sırf bunlar mesela bu yeni nesil Sony makineleri bence çok daha ön plana çıkartıyor. Hatta bazı markalarında o yüzden önüne geçiriyor.
Sektörde çoğunlukla e, Sony makine kullanılıyor olmasının bence en önemli sebeplerinden bir tanesi de bu. Tabii ki video dokusu, videonun nasıl diyelim verdiği his zaten çok güzel Sony makinelerde. İşte S Log üç vesaire, bunları birazdan video tarafında değineceğim. Bunlar da çok değerli. Dolayısıyla bunlarla beraber böyle başarılı bir A F sistemi de olunca e, sektör bu tarafa yöneliyor. E, Sony'ye uyumlu bir sürü zaten aksesuarlar var. E, dolayısıyla da rahatlıkla çalışabiliyorsunuz. İlk çıkan yeni bir ürün Sony'ye uyumlu olarak çıkıyor. Dolayısıyla pazarı domine ediyor ve bu tarz teknolojileriyle aslında biraz e, önde duruyor Sony. Şimdi fotoğraftan bahsediyordum galiba. Biraz konu dağınık gidebilir. Dediğim gibi biraz böyle muhabbet tarzında olacak ve gerçekten hani size makineyle yaşadıklarımı anlatmaya çalışıyorum. Şimdi fotoğraf kalitesine geldiğimiz zaman bu altmış bir megapiksellik sensör, sensör kalitesi olarak da, yani çözünürlük biliyorsunuz fotoğraf kalitesiyle alakalı bir şey değil. O başka bir olay. Ama fotoğraf kalitesi de bu makinenin çok iyi. Hatta dinamik aralığı gerçekten çok iyi. Yani yüksek çözünürlüklü ve iyi dinamik aralığı olan başka makinelerde kullandım. Onlar da gerçekten güzel. Bu makine de çok güzel. Ve dinamik aralık meselesi gerçekten şöyle bir şey. Siz karanlık bir fotoğrafı açmaya başladığınız zaman bir yerden sonra fotoğraf yırtılmaya başlıyor ya da çok fazla grenlenme oluyor, lekelenme oluyor. Noise dediğimiz kirlilik oluşuyor. Bu daha geç başladığı zaman ya da olabildiğince açabildiğiniz zaman sorunsuz o makinenin dinamik aralığı gerçekten çok geniş oluyor. A yedi R beş ile e, şu an görüntülerde de görüyorsunuz gayet gölgede, karanlıkta kalmış fotoğrafları hiçbir sorun olmadan, gren artışı olmadan açabiliyorum. E, gördüğüm en iyi dinamik aralığa sahip fotoğraf makinelerden bir tanesi. En iyisi demiyorum. O iddialı olur. Onu birebir ölçmek lazım ama e, tecrübelerim çerçevesinde gördüklerim içerisinde en iyilerden bir tanesi. Yani gayet iyi bir dinamik aralığı var. Asla pişman olmazsınız bu makinenin dinamik aralığıyla. Fotoğraf kalitesi, renkler, keskinlik bunlar zaten harika. Hele dediğim gibi yani altmış bir megapiksel çözünürlüğü kaldıracak böyle G Master serisi objektifler kullanırsanız bütün detayları alabildiğiniz için bizim gibi yaban hayat fotoğrafçılığında şöyle bir avantaj oluyor. Fotoğrafı biraz uzak kalıyor mesela kuş. Bolca crop yapıyorsunuz. altmış bir megapikselden crop yapmak çok eğlenceli. Hala elinizde otuz megapiksel, yirmi megapiksel e, fotoğraf oluyor ve bu da zaten ziyadesiyle yetiyor. Detaylar da yerinde duruyor. O yüzden e, bence yaban hayat fotoğrafçıları için de bu fotoğraf makinesi güzel. Herkesin işini görecek bir fotoğraf makinesi. Hızlı, keskin, çözünürlüğü iyi, görüntü kalitesi güzel. Bu noktalarda bence e, gerçekten öne çıkıyor. Bütçeniz A yedi R beşe yetmiyordur. Açık ve rahatlıkla söyleyeyim. A yedi dördü rahatlıkla alabilirsiniz. A F sistemi yine aynı şekilde çok iyi çalışıyor ve tam bir optimum makine. Yani hem fotoğraf için çok çok iyi hem video için çok çok iyi.
Yani herkesin altmış bir megapiksele ihtiyacı yok. otuz megapiksellerde gayet güzel çözünürlükler ve her türlü işinizi A yedi dört ile, A yedi R dört değil, A yedi dört ile çözebilirsiniz. Her fotoğrafçılık alanı içinde yine A yedi dört güzel bir makine. Şimdi biz gelelim yine A yedi R beşe. Bu fotoğraf makinesinin içerisinde yine işte beş yönlü titreşim önleme sistemi var. Objektiflerde titreşim önleme sistemi olan, e, objektiflerle kullandığınız zaman aktif titreşim önleme sistemini de devreye sokabiliyorsunuz. Böylece elde video çekimleri dahi yapabiliyorsunuz. O yönüyle zaten gayet başarılı ve ben elde çekimlerde yaptım. Gayet neticeler güzeldi. Bu fotoğraf makinesinde hem elektronik hem, e, mekanik deklanşör var. O yüzden de bu panjur etkisi, e, mekanik deklanşörü kullanırsanız pek olmuyor. Saniyede on kare fotoğraf çekebildiğiniz için de gayet seri bir şekilde çekiyorsunuz ve altmış bir megapikseli saniyede on kare olarak kullanabiliyor olmak da harika. Şimdi gelelim video tarafına. Bu fotoğraf makinesi R serisi çözünürlük, fotoğraf odaklı bir makine. Zaten bu bir fotoğraf makinesi ama gayet de güzel video çekiyor. Fakat video odaklı bir iş yapıyorsanız, yani işinizin yüzde sekseni doksanı video olacaksa tabii ki böyle bir fotoğraf makinesi almayın. Çünkü işte F X üç var, A yedi S üç var. Bunlar bambaşka seviyede çok iyi video kameralar. Ama hem fotoğraf hem video olacak, ikisini beraber götürecekseniz işte düğün fotoğrafçısınızdır. Aynı zamanda düğün hikayeleri de çekiyorsunuzdur. O zaman alınabilir. Ee, sekiz K video çekiyor. sekiz K yirmi beş P video çekiyor. sekiz K, e, biraz şöyle sekiz K çeksin diye var. Yani onu çok net söyleyeyim. Ha, görüntü kalitesi kötü olduğundan değil. Görüntü kalitesi çok güzel. Video kalitesi çok güzel. Ama panjur etkisi var. Yani böyle elinizde falan sekiz K video çekmeye çalıştığınız zaman bu sallantılarda böyle videolarda oynamalar görürsünüz. Çünkü teknik özelliklerine de baktım. otuz sekiz milisaniye gibi bir yazma süresi var. E bu şeyin üstünde, yani sensörün tarama hızı biraz yavaş kalıyor. O yüzden böyle yamulmalar olabilir videoda. E, global deklanşör de olmadığı için bu panjur etkisini çok fazla görüyorsunuz sekiz K'da. Ama dört K yirmi beş P'de gayet güzel çekiyor ve panjur etkisi çok az. Gayet güzel dört K yirmi beş P videolar çekebiliyorsunuz. dört K elli P'de te-, sensörün tamamını kullandığınız zaman ki bir nokta iki x crop yapıyor. Gayet başarılı. Ama Süper otuz beşte elli P video çekmeye kalkarsanız yine panjur etkisini görmeye başlıyorsunuz. Sıkıştırmadan kaynaklı yüksek veri yazdığı için biraz orada da bir panjur etkisi oluyor. O yüzden sensörün tamamını kullanarak dört K elli P ve dört K yirmi beş P'lerde panjur etkisi minimum, gayet başarılı videolar çekebiliyorsunuz. S Log iki, S Log üç olduğu için zaten renk müthiş. Yani istediğiniz rengi yapabiliyorsunuz. Cilt tonları çok güzel.
E, renkler harika. Bu yönüyle bu fotoğraf makinesiyle yani tanıtım, reklam, video gibi yani böyle sosyal medyaya pek çok işinizi yapabilirsiniz. Yani hem fotoğraf hem video dengedeyse ara ara çok video çekersiniz, ara ara çok fotoğraf çekersiniz. O zaman bu fotoğraf makinesini ben hem video tarafında hem fotoğraf tarafında tavsiye ederim. İşte sekiz K ve dört K elli P ile alakalı uyarılarımı da dikkate alın. H D M I üzerinden on altı bit RAW çıktı verdiğini söylemiştim. Bu arada sekiz K videoyu da yine on bit çekiyor. Yani aslında orada Sony tabi on bit çekiyor ama dört iki sıfır olarak çekiyor. dört iki iki değil. Ee, yine kaliteyi korumuş. Yani çektiğiniz videoyu mesela tripodun üzerine koyun. Sabit bir video çekin. sekiz K cam gibi çekiyor. Dolayısıyla kaliteli, elinizde tertemiz bir video var. Bununla alakalı hiçbir problem yok. Siz dört K yirmi beşte gayet güzel videolar çekiyorsunuz. İşte abartı hareket olmayan videoları çekiyorsunuz. Arada crop yapmak için, daha fazla çözünürlük için sekiz K'ya ihtiyaç duyduğunuz zaman da bu makinenin içerisinde o da var. Yani onu da koymuş. Sizden esirgememiş. Hiç koymayabilirdi. Bence risk almış, koymuş. Bence güzel. Yani nerede kullanacağınızı bildiğiniz zaman hiçbir problem yok. Yani şunu demek haksızlık olur. Ya sekiz K koymuşlar ama panjur var, böyle iş mi olur? Hayır abicim, yani bu adamlar bu makineyi sekiz K video çeksinler diye duyurmadılar. Zaten duyururken de biz sekiz K falan böyle bir reklam da görmedik. Ee, burada bir altmış bir megapikseli sonuna kadar kullanan ve dinamik aralığı çok iyi bir fotoğraf makinesi var. Dolayısıyla ikisinin birleşimi olarak size yüksek çözünürlük vaat eden, e, ve yapay zeka A F ile de işi bambaşka bir seviyeye getiren çok hızlı bir fotoğraf makinesi var. E, bu noktada zaten, e, bu söylemlerini destekliyor bu makine. Ben kullanırken çok çok keyif aldım. E, o yüzden hani her makinenin sınırları var. O sınırları bilmek lazım. Burada da böyle bir sınır var. Bu arada valla bilmiyorum çok mu dağınık anlatıyorum ama, e, böyle derli toplu bir şey yok. Hani bir, ben prompter'dan falan bir yerden de okumuyorum. Bu arada hiçbir videomda benim prompter yok. Geçiyorum böyle, e, sizlere anlatıyorum videoları. Ana başlıkları genel itibariyle belirliyorum. Burada biraz ana başlık da yok. E, açıkçası böyle karşınıza geçip samimi bir şekilde bu makineyi anlatmak istedim. E, şimdi ah, evet. Şimdi deyip kalıyorum. Evet. Şu an time code çalıştığı için açıkçası şeyi de göremedim. Yani ne kadar zamandır, e, kayıt yaptığımı da göremedim ama zannediyorum yani uzun bir video oldu. Elimden geldiğince kısaltmaya çalışırım ama, e, durum bu. Yani A yedi R beş ile alakalı son olarak durumu toparlayacak olursam, ben uzun zamandır fotoğraf çekmiyordum. Sürekli işte biliyorsunuz belgesel çekimleri, video çekimleri vesaire böyle gidiyordu işler. E, A yedi R beşi kullanmaya başladığımdan beri tekrar fotoğraf çekmeye başladım. Tekrar böyle bir kuşların peşine gitmeye, kamuflaja girmeye, yerlere yatmaya başladım. Açıkçası özlemişim fotoğraf çekmeyi. E, dolayısıyla da e, bir de sonuçların güzel olması, hani çektikten sonra da elde ettiğim sonuçların güzel olması beni ayrıca mutlu etti.
Çektiğim fotoğraflarda kuşların gözünü netlemiş olması, gayet iyi bir A F sisteminin olması çok hoşuma gitti. Dinamik aralık sayesinde biraz karanlıkta kalan kısımları açtığım zaman bozulmadan renkleri koruması çok çok iyi. İşte sığırcık fotoğraflarındaki gibi yani kapalı, yağışlı, işte bin altı yüz I S O'da e, oldukça düşük enstantanede çalışmış olmama rağmen güzel neticeler almış olmam, bunlar çok değerli şeyler. Dolayısıyla fotoğrafçılık için bu fotoğraf makinesini net bir şekilde ben tavsiye ederim. Ben çok beğendim. Durum vaziyet böyle arkadaşlar. Yani biraz farklı bir video oldu. Doğrudan tecrübelerimi anlatmaya çalıştım. Bu makineyi merak edenler için durumlar, vaziyetler böyle. Neyse, evet, genel itibariyle Sony A yedi R beşten bahsetmiş oldum. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Ee, yine sorularınız varsa videonun alt kısmına belirtirsiniz. Kanala abone olmanızı istirham ediyorum arkadaşlar. Böyle değerli içerikleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Ee, o yüzden umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz paylaşmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı da unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.